Evet, bir anne sarılık olduğunda bebeği de sarılık oluyor mu? Ne olur? Nasıl olur bu işler? Annede oluşan antikorlar plasenta yoluyla fetüse geçer, aglütinasyona yol açar. Eritrosit hemolize olur. Hemoglobin sertleşir. Makrofajlar hemoglobini bilirubine çevirirler. Bu tıp derslerinden bir not. Şimdi sarılık durumunda makrofajlar vücudumuzda işte antikorlarımız, mikroplara karşı bizi savunanlar HB'yi bilirubine çevirirler ve böyle cilt sararmış oluyorlar. Yani bilirubin denilen madde ciltte sarılık yapan madde. Annedeki bu antikorlar doğum sırasında bebeğe geçip 1-2 ay dolaşımda kalabiliyorlar. Ve bebeğin hemopoietik dokularından kaybedenlerin yerine onları ortaya koymaya çalışıyorlar. Dalak, karaciğer gibi yapılarda işte hücrelerin hızlı yapımı nedeniyle çekirdekleri olan bu hücreler dolaşıma katılmış oluyor. Eritroblastositler de tedavide yeni doğan kanını RH negatif bir kanla değiştiriliyor. Mesela kan uyuşmazlığında anneden bebeğe geçiyor. Anneden RH faktörünü annenin bebeği kanı düşman olarak algıladığı için ikinci bebekte meydana geliyor. İşte bununla ilgili durumlarda geri geldiğinde mesela kanı değiştiriliyor. Bebeğin kanı değiştiriliyor. Mesela bir insan sarılık olduysa çocuğu da antikorları bebeğine geçtiği için anneden plasenta yoluyla sarılık bebekte olmuyor. Benim çocuklarım da aynı şekilde oldu.